Herkese merhabalar. Yepyeni video ile sizlerleyiz. Bugün konumuz potansiyel. Potansiyelde neye vermeliyim? Neleri nasıl yapmalıyım? Bunlara dikkat edeceğiz. Ve burada yapılan yanlışlar yüzünden gerçekten kesebileceğiniz kişileri kesemiyorsunuz. Veya burada yapacağın bir doğru işlem karşındaki adamı kesmene yarıyor. Cidden çok önemli. Bunu konuşacağız ama videoya geçmeden önce yılbaşı çekilişimiz var. seksen iki bin beş yüz elmas dağıtacağız arkadaşlar. Ne zaman? on yedisinde başlayacak, yirmisinde bitecek. Açıklamada ben saatleri de söyleyeceğim. Başlangıç ve bitiş saatlerini. Bu yüzden bu çekilişe katılmak istiyorsanız açıklamadaki referans kodumla kayıt olmanız gerekiyor. Referans linkine tıkladığınızda, davet linkine tıkladığınızda şu şekilde bir yazı görmeniz lazım arkadaşlar. Outlookers referansı ile kayıt oluyorsunuz. Teşekkürler. Bunu gördüğünüzde kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra zaten direkt olarak benim referansımla kayıt olmuş olacaksınız. Bilginiz olsun. Kesinlikle atlamayın. Hadi geçelim videoya. Şunu büyütelim ana, sonra fırça yiyoruz. Arkadaşlar potansiyel. Bu oyunun en önemli etkenlerinden bir tanesi. Bence daha ilk beşe çok rahat girer. Hatta ilk üçe çok rahat girer.
Allah belanı versin.
Potansiyelimizi açalım şimdi. Bir bakacağız nelere vermişiz, neler yapmışız. Gerçekten çok zor ve büyük bir şans gerekiyor. Kaç tane harcadım ben de bilmiyorum. Level atlatabilmek için. Şimdi burada en üstteki bizim en önemli potansiyellerimizden bir tanesi. Tıkladığımızda normalde potansiyeli ilk açtığınızda bu üçü denk geliyor arkadaşlar. bir. Temel canlılık. iki. Orman ruhu. üç. Yaşam tekniği. Temel canlılıkta fiziksel saldırı ve sihirli saldırınızın yüzdesi artıyor. Orman ruhunda H P sınırı artıyor. Yaşam tekniğinde fiziksel defans ve sihirli defansınız artıyor. Burada önemli olan aslında bunun verdiği yüzdelik dilimler. yüzde iki, yüzde dört, yüzde altı olarak üç tane var. Bu size az gelebilir ama yüzdelik dilimi olduğu için bir milyon saldırınız varsa yüzde iki saldırınız artıyor arkadaşlar. Bu gerçekten önemli bir etken. Ben bunu üç dört kere bastım. Lanet olsun ki hep bir geldi, sonunda ikiyi tutturdum. Korkuyorum bir daha basmaya. Burada buna dikkat edin. Gaza gelmeyin. yüzde iki geldiyse ve elinizde hani on iki tane dokuz tane parfümünüz yoksa kırmızı parfüm sakın basmayın. yüzde ikide kalsın. Ben bundan bir yapacağım on iki tane muhtemelen. Ondan sonra basacağım. Burada en önemlisi temel canlılık tabii ki. Bizim saldırımız, sihirli saldırımızın yüzdelik dilimi çok önemli. Bu saldırımıza çok büyük bir etken. O yüzden ilk e, yukarıdaki birinci potansiyelde temel canlı yani saldırıyı odaklanıyoruz. Saldırı ya da sihirli saldırı. İkinci olarak hemen bakalım. Sel baskını var. Enerji torrenti var ve şeytan, şeytan çemberin anasını satayım. Şeytan çemberi var. Sel baskınında yeni ay ve ölüm kitabı iki adet set etkisi yüzdelik dilimi on bir, on üç, on beş olarak artıyor. Enerji torrenti de Dolunay tılsımı iki adet set etkisi yüzde otuz beş artar. İyileştirici tılsım iki adet set etkisi artar ve her harekette yirmi nefret eklenir diyor. Burada da kutsal ve kemik tılsımı iki adet set etkisi elde eder diyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şu arkadaşlar. Tılsımlarımızı nasıl yaptık? dört ölüm, işte benimki dört dolunay iki ölüm. O yüzden ölüm kitabı iki adet set etkisini aldım. Ya yeni ayım olmadığı için ölüm kitabı ikisini de veriyor zaten. Ölüm kitabı iki tane olduğu için bu set etkisini kullandım ve bundan yüzde iki, e, özelliğim daha fazla artıyor. Şimdi burada dört ölüm varsa siz dört ölüm takıyorsanız gidip bunu seçmeyin. O yüzden patlarsınız. dört ölüm yaptıysanız e, burada ikisi dolunay olacak. O yüzden bunu, e, seçmeniz gerekiyor. Enerji torrentini ha, şey diye düşünmeyin. dört ölümüm var. Ulan iki tane buradan basayım da bunu alayım. Öyle bir şey yok. üç olursa dört olursa bunun hiçbir anlamı kalmıyor arkadaşlar. O yüzden burada eğer dört dolunay yaptıysanız sel baskını, iki ölüm yaptıysanız, doğru mu söyledim lan? Ay, dört dolunay yaptı, özür dilerim. Aa, karıştı. Şimdi bak dur. dört dolunay yaptıysan iki ölüm sel baskını, iki dolunay dört ölüm yaptıysan enerji torrentini. Tabii ki kutsal veya kemik kullananlar da var burada. Kemik kullanan arkadaşlar da var. Eğer iki kemik hep kullanacaksınız. Bakın bir ay iki aydan bahsetmiyorum. Hep iki kemik yapacaksanız tabii ki şeytan çemberini alacaksınız. Burada buna çok dikkat edin. Burada çok gördüm yanlış yapanları. dört ölüm takıp işte bunu alanlar var. Hiçbir etkisi yok arkadaşlar. Hiçbir faydası yok. Bu arada S G'nize ham olarak, direkt olarak, fiziki olarak bir etkisi yok. Sadece savaşlarda bu etki artıyor ve çok büyük farklar yaratıyor. Şimdi üçüncüye bakıyoruz. Burada karanlık ritüel, temiz kalp ve güçlü atmosfer. Bunlar neymiş? Karanlık ritüel, yeni ay ve ölüm kitabı dört adet set etkisi olasılığını tetikleme. Onu tetikleyerek yüzde on beş artar. Yani yeni ay dört tane varsa veya ölüm dört tane varsa bunun set etkisini tetikliyor. yüzde on beş artıyor tetiklediğinde. Burada temiz kalp var. Dolunay ve iyileştirici tılsım dört adet set etkisi olasılığı tetikleyerek yüzde on beş artar. on beş, yirmi, yirmi beş. En sonda da güçlü atmosfer. Kutsal ve kemik tılsımı dört adet olduğunda bunu tetikliyor. Ben de tabii ki dolunay olduğu için dört tane temiz kalple başladım. Ve o şekilde özellik aldım. Onosunu avru aslında bunları denenir ha. Burada üç getirmeye çalışıyor. Hayvan gibi var. Ama şunu harcamak istemiyorum. Bunu bulmak zor. En sonda da güç esansı, zihin mücadelesi ve kutsal teknik var. Neymiş bunlar bakalım. Her harekette kendi ve düşman tarafındaki rastgele bir kişi yüz uyanış değeri kazanır. Zihin mücadelesi her harekette kendi ve düşman tarafındaki rastgele bir kişi yüz elli uyanış değeri kaybeder. Aynı anda kendi yüzde otuz zarar alır ya da oluşturur. Bakın bu tehlikeli biraz. Hani Karşıdakine de bunu verebilir. Yani avantaj olarak kullandığın şey dezavantaj da olabilir. Burada da koruma ruhu her harekette yüz uyanış değeri kazanır. Bu tırt, bunu kullanmayın. Şunu kullananlar var ama şimdi bu yüz uyanış değeri kazanmaz sana hiçbir şey de, e, fayda etmeyecek. Neden? Çünkü zaten ilk turda nef şeyin perin direkt fulleniyor uyanış değerin. O yüzden bunun hiçbir anlamı yok. Bunu açacaksınız kesinlikle ve kesinlikle. Evet, bir dezavantaj olabilir. Bu karşıya etki ettiği zaman, sana etki ettiği zaman kalkamıyorsun abi periye. Ama karşındakinde de bundan var. Aynı anda tuttuğu zaman ben şuna şahit oldum. Karşımdaki adam hiç periye kalkamadı. Hani bunu defalarca yaşadım. Bana denk geliyor mu? Evet. Bizim Sedat var. Ya ben diyor bunu üç seviye yaptım diyor. Periye kalkamıyorum diyor. Kendine denk geldi mi ona da yapacak bir şey. Takdir ilahi diyelim. Bunu bu şekilde ayarlıyorsunuz. Emin olun bakın bunu düzeltin ve faydasını fazlasıyla göreceksiniz. Çok büyük bir etken, çok büyük bir özellik. Bu tarz videolar isteyen arkadaşlarım vardı. Yorumlarda görmüştüm potansiyel çekmiyorsun diye. Bunu da aradan çıkarmış olalım. Ek olarak ben bunlarla bağlantılı olduğu için tılsımlarımı göstereceğim. Arkadaşlar dört dolunay yaptım, iki ölümü yaptım. Neden? dört dolunayın set etkisi. Şimdi ikisinde kritik zarar yüzde otuz oluşturur. Alıyorum. Ek olarak yaralanma anında yüzde on olasılıkla tüm yeni eklenen debuff etkisine dokunulmaz. üç tur sürer. Yani debuff etkilerine dokunmuyor. Bu ölüm kitabının counter'ı diyebiliriz. Bu da zarar, dört tane ölümden bahsedelim. Zarar oluşturma anında yüzde on olasılıkla hedef yeni buff kazanamaz. Yani bu özellik bana denk geldi mi? Benimki de tetiklendiğinde hiçbir anlamı kalmıyor ölüm kitabının. Tabii ki bunların tetiklenmesi ve denk gelmesi önemli. Yüzdelik ihtimaller, düşük ihtimaller ama Dolunay ölüm kitabının counter'ı gibi bir şey, yanlış cümle kurmadıysam. O yüzden ben dört dolunay iki ölüm gidiyorum. Buradan yüzde on zararımı da almak için. Burayı yeni ay yapanlar var. Abi H P alıp S G almaktansa ben zararım artsın ya. Saldırım güçlü olsun. O yüzden e, ben daha çok zarar tarafındayım. Bakalım bunu otuz altı yapmışım. Bunu otuz altı, otuz altı, otuz bir. Bu, bu sıralar tarlayı çok boşladım. O yüzden otuz bir, yoksa otuz dört, otuz beş çok rahat olmuştu. Belki de daha fazla olmuştu. Fulllemiştim muhtemelen. Bunlar bittikten sonra tabii ki <laughs> kritik ve bloku fullleyeceğiz. Mecbur yapacağız. Bunlar bitti mi ne yapacağız? Hepsini yaptık. Ne halt yiyeceğiz o kadar tılsımla? Abi git kemik seti yap. Yeni ay seti yap. Yap ya, fantezi yap anasını satayım. O senin hayal dünyana kalmış bir şey. Yeni setler yaparak, farazi konuşuyorum, sıralara girmek, sıralamaya girmek, S G'yi yükseltmek için yeni ay seti yapabilirsin. Yapanlar var. Bunu da böyle anlatmış olalım. Ekstra savaş canavarım şey e, kaç seviye oluyor bu, oluyor la bu? iki, dört, altı, yedi seviye. Buna geçsem de bunu kullanacağım. Bu çok güzel abi. Çok tatlı duruyor bence. Sembiyozlarım on, on beş, on üç, on, on, sekiz, yedi, biraz çorba gibi ama gayet güzel. Tılsımlarımızı bitirdik. Hatırlıyorsunuz değil mi? Turuncu kat geçmek için götümüzü yırtıyorduk. Şimdi turuncu tılsımın yüzüne bakmıyoruz. yüz seksen tane mi iki yüz tane mi ne var? Hani ne yapacağım bilmiyorum. Açmaya da üşeniyorum. yüz doksan yedi tane varmış. Açmaya da üşeniyorum. O yüzden sunucunun başında o çıkmadı, bu çıkmadı, şu çıkmadı, eyvah geri kaldım diye düşünmeyin. Zibil tane geliyor. Hep bunu anlatmaya çalıştım. Hep bunu söylemeye çalıştım.
Turuncu tılsım çıkmıyor diye oyunu bırakmayın. İleride doyuyorsunuz zaten. Başka anlatacak bir şeyim yok. <laughs> Potansiyel burada kısa bir video olsun bu. Bir önceki video olan talebinizden do- dolayı çok mutlu oldum. Gerçekten çok fazla bir izlenme, bir hype'lanma oldu. Beğeni iki yüz ellilerin üstüne çıktı. Başta söylemedik ama şimdi söyleyelim. Şu an izleyenler adamsınız. Şu ana kadar izleyenler. Vallahi billahi hepinizi seviyorum. Buna da bir beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Fikirleriniz, çekmemi istediğiniz başka videolar varsa da yorumlarda unutmayın. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de abone ol butonuna bas ulan. Bir saniye. Zor değil. Vallahi darlamayacağım. Videonun sonuna geldik. Çekilişe katılmayı unutmayın. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.